Bana bakın, saat tam beşte vapur iskelesinde buluşacağız. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Gazanız mübarek olsun arkadaşlar.
Öyle bir kıracağız ki Hababam sınıfının şanına layık olsun.
Mahmut Hoca görsün bakalım Hababam sınıfını.
Dikkat! Hazır ol! İleri marş! Kıta dur!
Hayrola, nereye gidiyorsunuz böyle?
Aç kapıyı Veysel Efendi. Mahmut Hoca'nın emriyle Uganda Cumhurbaşkanını karşılamaya gidiyoruz.
Baş üstüne. Resmi geçitte ayaklarınızı iyi vurun ha çocuklar, göreyim sizi.
Hazır ol! Uygun adım, marş!
Oturun, oturun. <laughs> Ee, bakıyorum artık hiç sesiniz çıkmıyor. <laughs> Ee, ne demişler? Dinsizin hakkından imansız gelir demişler. Nasıl yola getirdi Mahmut Bey sizi?
Allah razı olsun Mahmut Bey, şu Hababam sınıfını muma çevirdiniz.
Aman efendim, ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın? Baksana şu sessizliğe, sanki okulda değiller.
Sayenizde başımızı dinledik. Eskiden böyle çıt çıkarmadan otururlar mıydı hiç?
Ee, Mahmut Bey!
Buyurun hocam.
Galiba Hababam sınıfı yerinde yok.
Anlamadım.
Vallahi sıraları elimle yokladım, kimseyi bulamadım.
Hoş geldiniz aslanlar! Nasıl güzel yürüdünüz mü?
Mahmut Hoca bizi sormadı mı?
Yok, siz çocukları bilmem ne reisi cumhurunu karşılamaya göndermişsiniz dedim. Evet, ben gönderdim dedi.
Neden bizi karşılamaya gelmedi?
Mahmut Hoca'nın yeni bir numarasıyla karşı karşıyayız abiler, sıkı durun.
Çok ayıp etti, teessüf ederim.
Bana bakın, Mahmut Hoca merdivenlerde.
Hoş geldiniz. Uganda Cumhurbaşkanını gördünüz mü çocuklar? Nasıl, iyi mi?
Size selamı var efendim. <laughs>
Teşekkür ederim. Bugün bol bol hava alıp eğlendiniz. Tabii bunun bir de cezası olacak. Bu hafta sonu hepiniz izinsizsiniz.